Herkese merhaba, ben Arda. Arkadaşlar yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün Car Parking Multiplayer'de bilinmeyen şeyleri göstereceğim. Tam tamına sizler için dört tane buldum. Arkadaşlar göstermeden önce videomuzu beğenip bir de kanala abone olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. E, dört aydan beri drift atmıyordum. Ben drift atmaya başladım. Ama bayağı bir kötü drift atıyormuşum ya. O zaman hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar birinci bilinmeyen şeyimiz, bir yerde bir tane bir bug var. E, bu bug kaç yıldan beri var ki? iki bin yirmi bir yılından beri var galiba, ben öyle biliyorum. E, bunu hala da düzeltmediler. Şimdi size göstereceğim. Ben bunu bir kere de göstermiştim, TikTok hilesi diye. E, hemen gidelim arkadaşlar. Nerede olduğunu da göstereyim. Dağ haritasına girin. Dağ haritasına geldiğinizde benim gösterdiğim haritanın oraya gidin. Biz hemen gidelim. E, ondan sonra geldikten sonra drone'u açın. Drone'la havaya sıkın. Havaya sıktıktan sonra bir bakın, deniz, her yer deniz var. Denize gömülmüş. Bu oyunun bug'ı. Bunu hala da düzeltmediler. Car Parking öğrense hemen düzeltir de bilmiyor. Düzeltmişim. İyi bence. O zaman arkadaşlar, o zaman arkadaşlar şimdi ikinci bilinmeyen şeyimizi göstereyim size. Arkadaşlar bilinmeyen şeyimiz bu arabayla ilgili. Ee, yeni güncelleme geldikten sonra bu arabaya bir şey oldu. Size göstereyim. Arkadaşlar yazı yazdığımızda yazılar yumuk oluyor. Ben arabanın arkasına yazı yazdım. Gördüğünüz gibi yazılar yumuk. Ben bu arabayı çok modifiye etmedim. Normalde edecektim. Gördüğünüz gibi yazılar hep yumuk. Bak Car Parking var yazmışım ama yumuk. Arda yazayım hemen. Gördüğünüz gibi şu an Arda yazdım ama gene yumuk. Neden? Nasıl oluyor ya? Ama başka arabalarda böyle olmuyor. Bak başka arabada böyle yazıyorum Arda diye. Olmuyor ama sadece bu arabada oluyor. E sizde oluyor mu? Siz bir deneyin. Bende oluyor mu sadece? Ben de bilmiyorum. Oyunun bir tane bug'ı inşallah çok düzeltirler. Çünkü ben bu arabayı çok seviyorum. Onu modifiye edemedim bunun yüzünden. O zaman arkadaşlar üçüncü bilinmeyen şeyimize geçelim. Arkadaşlar üçüncü bilinmeyen şeyimiz bir yerde İstanbul yazıyor. Size onu göstersem hemen göstereyim. Şehir ikiye girin. Ondan sonra benim gösterdiğim haritaya gidin. Geldiğinizde şu arabadan inin. Gördüğünüz gibi İstanbul yazıyor. Ben bunu nereden öğrendim diye sorarsınız. Ben bunu galiba ne zaman öğrendim lan? Arkadaşlar ben bunu öğreneli dört ay falan oluyor. Galiba yeni. E, ben kimden öğrendim diye sorarsınız. Yanda fotoğrafı çıktı. İsmini unuttum. Kesin onun bulmuşumdur. Bir tane YouTuber göstermişti. Ama o YouTuber da YouTube'u bıraktı. Keşke bırakmasaydı. Galiba kanalı falan salındı. Keşke bırakmasaydı ama yanda fotoğrafı çıktı. Ben ondan öğrenmiştim ama çok güzel bir şey ya. Türkler için çok güzel bir şey yapmış. Arkadaşlar dördüncü bilinmeyen şeyimize hemen geçelim. Arkadaşlar dördüncü bilinmeyen şeyimiz hemen size göstersem. E, görevlere gelin. Görevlerde ilk göreve tıklayın. İlk göreve tıkladığınızda ayarlara gelin. Ayarlarda pil tasarrufu yazıyor. Bunu da galiba yeni mi eklediler bilmiyorum. Çünkü eski sürümünde yok. Şu an eksi eski sürümü yanında fotoğrafı çıktı. Eski sürümünde yok ama yeni sürümünde var. E, ben bunu Türkçe mod geldiğinde gördüm. Ba- galiba yine eklenmedi. Çok iyi bilmiyorum ama böyle bir şey var. Ama bu çalışmıyor galiba. Telefon pil tasarrufunu almıyor. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videomuzu beğenip bir de kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bakalım bu videoya kaç beğeni gelecek? yüz beğeni gelir mi? yüz beğeni gelir mi? Bilmiyorum. Sizi seviyorum. Hadi görüşürüz.